Bir cuma günü hastaneden çıkıp eve gidiyordum. O gün yaşlı bir adam tuhaf bir şekilde ölü olarak hastaneye getirilmişti. Vücudunda kan ve yara izleri yoktu. Yapılan otopsiden de hiçbir sonuç çıkmamıştı. Eve geldiğimde hemen bir şeyler atıştırmaya başladım. Atıştırırken hastanede ölen adam bir saniye bile aklımdan çıkmıyordu. Nasıl ölmüş olabilir diye düşünüyordum kendi kendime. Sabaha kadar o adamı düşünüp durdum. Sabah hastaneye gittiğimde karar vermiştim, mutlaka adamın ölüm sebebini bulmalıydım. Otopsi uzmanına bir gelişme var mı diye sordum. O da sadece ilginç bir şekilde adamın sırtında bir parmak izine rastladığını söyledi. Bu parmak izi üçgen şeklini alıyordu. Ben rapora bakarken otopsi uzmanı cesedi ormanlık alanda bulduklarını söylüyordu. Bu durum iyice ilginç hale gelip beni meraklandırmaya başlamıştı. Hemen yakın arkadaşlarımı arayıp durumu onlara anlattım. Önce gelmek istemediler, daha sonra ısrarlarıma dayanamayıp kabul ettiler. Hemen o gün yola çıktık. Ormana vardığımızda bir saate yakın içinde dolaşıp duruyorduk. Biraz daha yürürken bir ceset bulduk. Yüzü solmuş, derisi kemiğine yapışmış, sanki tüm kanı çekilmiş gibi duruyordu. Bu durum bizi biraz korkutmuştu. Ve oradan uzaklaşıp tekrar yürümeye başladık. Biraz yürüdükten sonra karşımıza bir kulübe çıktı. Geceyi burada geçirmeye karar vermiştik. Ve hemen uyuduk. Gece saat 3 sularında garip bir sesle uyandım. Sanki korktuğumu anlayıp sesin şiddeti artarak kulağımı tırmalıyordu sanki. Çığlık atarak hemen arkadaşlarımı çağırdım. Yanıma geldiklerinde her şey normal gibiydi. Sesler bir anda kesilmişti. Ama bir süre sonra sesler yine gelmeye başladı. O gece çok zor uyumuştum. Sabah uyandığımızda sanki deprem olmuş gibi kendimizi dışarı attık. Evin etrafını sarmış 3 tane dev gibi karanlık bir varlık çıktı. Tam bize saldıracakken bir ışık patlaması olup yanımıza bir insan kılığında biri geldi. Arapça veya başka bir dilde bağırarak bir şeyler okumaya başladı. O okudukça kara varlıklar acı çekiyorlardı. Tüm orman onların çığlıklarıyla inliyordu. En sonunda bize yardım eden kişi hepsini yok edip yanımıza geldi. Siz de kimsiniz, burada ne yapıyorsunuz diye sormaya başladı. Biz de bir adamın ölümü hakkında araştırma yapmaya geldik dedik. Bize yardım eden kişi gülümseyerek benden korkmayın, size zarar vermem diye üzerimize doğru bir şeyler okumaya başladı. O okurken acı çekmeye başladık. Acı çektiğimizi görünce durup bize sadece işinize odaklanın, bu cinler artık size zarar veremez dedi. Biz de tekrardan dönüş yoluna çıktık. Cesedi gördüğümüz yere vardığımızda bize yardım eden adamın yüzüğünü orada bulduk.
Biz de yüzüğe iyice bakıp içinde Arapça yazılar olduğunu gördük. Fakat yazılardan hiçbir şey anlamıyorduk. Biz de otopsiye götürdük. Ve otopside yüzüğün üzerinde adamın parmak izi vardı. Yine üçgen gibiydi. Sonra bunun bir tür doğaüstü olay olduğunu anlayınca hemen bir hocayla görüştüm. Hocaya olan biten her şeyi anlatıp yüzüğü gösterdim. Hoca yüzüğün lanetli olduğunu söyledi. Kim bu yüzüğü takarsa cinler tarafından lanetlenip cinlerin gazabına uğrar dedi. Hoca yüzüğü adamın cinlerden çalmış olduğunu söyledi. Bu yüzüğü takan kişi ne acıyı hissetmez dedi. Artık adamın neden öldüğünü bulmuştum. Hocaya yüzüğü ne yapacağım diye sordum. O da yakacağız, tek çaresi bu dedi. Bana verdiği bir kitaptaki ayeti okuyup yanan ateşe yüzüğü atmamı söyledi. Söyleneni hemen yaptım. Yüzüğü ateşe atınca cinlerin seslerini duyuyor gibiydim. Yüzüğü yaktıktan bir süre sonra telefonuma otopsiden bir mesaj geldi. Gelen mesajda adamın hala hayatta olduğu yazıyordu. İnanmadım ve hemen koşarak hastaneye gittim. Odaya girdiğimde adamın gerçekten nabzı atıp yaşıyordu. Hemen gerekli tedavilerini yapmaya başladık. Kısa bir süre sonra adam tamamen iyileşmişti artık. Personel olarak onu eve götürdüğümüzde gördüklerimize inanamamıştık. Çünkü kapıyı çalıp ve bize kapıyı açan adam aynı kişiydi.